Bir kadının eşinin Allah'a yaptığı masiyetlerden ve kendine yaptığı hatalardan dolayı eşine sevgisi bitmişse ve eşini ıslah edemiyorsa eşinin veya kendisi için ne yapması gerekir? Yani bir ablamız diyor, koca çok fazla Allah'a isyan ettiği için kadının ona karşı sevgisi bitmiş, eşini ıslah da edemiyor, kendisi de bir şey yapamıyor. Böyle bir kadının ne yapması gerekir? Yani ailevi meseleler kardeşler içerisinde özel hususiyetler barındırdığından ötürü aileyle alakalı yaşanan bütün sorunlarda benim Müslümanlara tavsiyem iki tarafın da kabul etmiş olduğu bir hoca efendinin yanına gidip nasihatine kulak verecekleri, onların sorunlarını çözeceklerine inandıkları bir hoca efendinin yanına gidip veya bir abinin, yani Müslümanların arasında abi olan, sözü değerli olan, ağırlığını koruyan birinin yanına gidip sorunlarını bütün açıklıkla anlatıp bir yol haritası istemeleri gerekir. Yani bize kendimizi ıslah edeceğimiz bir yol haritası belirle diye. Bu yol haritasına bağlı kalmak için iki taraf da kendi aralarında çaba gösterir. Fakat eğer buna rağmen ıslah olmuyorlarsa ve birbirlerini olumsuz yönde etkiliyorlarsa Allah Azze ve Celle'nin bu konuda kılmış olduğu şey hüküm talaktır. Yani boşanırlar, ikisi de Allah Azze ve Celle'ye kulluk edecekleri farklı bir şey ararlar kendilerine. Umulur ki Allah ona hayırlı bir zevce, buna da hayırlı bir eş nasip eder. Daha rahat ve daha güzel bir hayat yaşamalarını sağlar. Evlilik kardeşlerim, Allah Azze ve Celle evliliği üç tane hikmetten dolayı meşru kılmıştır. Bu üç tane hikmet nedir? Bir, eşlerin birbirlerini sevmeleri, eşlerin birbirlerinde sükunet bulması ve eşlerin birbirlerine karşı merhamet duyguları taşımalarıdır. Yani Allah Azze ve Celle ayette öyle diyor. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvaca. Onun ayetlerindendir ki Allah size kendi nefislerinizden eşler yarattı. Niye? Liteskunu ileyha. Onlarda sükunet bulasınız diye. Yani trafikte gidiyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun, iş yerinde kızgınsın. Evine girdiğin zaman bütün asabının dinmesi, böyle sanki bir huzur vadisine girmiş gibi kendini iyi hissetmendir. Bu bir. İki, eşine karşı merhamet duymandır. Yani o hastalandığında, başına bir sıkıntı geldiğinde onun sıkıntısını kendi yüreğinde hissetmendir. Şefkat. Üçüncüsü aşk. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselama soru sorulduğu gibi en sevdiğin insan kimdir? Ayşe'dir. Hiç çekinmeden elli yaşında, elli beş yaşında bir adam mescitte milletin arasında en sevdiğin insan kimdir ey Allah'ın Resulü? Karımdır demiş aleyhissalatu vesselam. Niye? Karısına duymuş olduğu sevgiden ötürü. Bu üç tane madde evliliğin kendinden dolayı hikmetidir. E bir evde sürekli kavga varsa, Yani adam dışarıda rahat, evine girdiğinde kavga oluyorsa. Hatta adam bir mesela bazı kardeşler diyor ben artık eve gitmiyorum. Hani evden kaçıyorum ki eve gittiğimde hanım uyumuş olsun kavga etmeyelim diye. Birinin başına bir şey geldiğinde diğerinin içinden Allah belanı versin de senden kurtulalım diyorsa. Bir şey olmaz bir şey olmaz hastalandı Allah bizi şerrinden muhafaza etti diyor kadın mesela. Veya adam böyle söylüyor. E birbirlerine karşı sevgi kalmamışsa e, misal e bunların evliliklerini devam ettirmelerinin ne anlamı var? Yani birbirlerine bir hayat boyunca eziyet edip ve o evlilikten ahlakı bozuk, psikolojisi bozuk çocukların büyümesinin ne gereği var? Birbirlerine zulmetmesinler, nefislerine zulmetmesinler, kendilerine daha hayırlı olacak bir yol arasınlar ve boşanmak ayıp olan bir şey değildir. Yani Allah Resulü bile kadınlarıyla anlaşmadığında dedi ki ya beni tercih edin ya da sizi boşayayım. Yani eğer dünya, dünya malı istedi kadınları. Şimdi Allah Resulü zenginleşti, devlet zenginleşti. Sahabelerin evlerinin şekli değişmeye başladı. Allah Resulü'nün kadınları yavaş yavaş dediler ki ey Allah'ın Resulü biz de isteriz. Yani diğer kadınlar gibi bizim de takımız olsun. Sen peygambersin, devlet başkanısın. Sen bizim de evimizde bazı eşyalar bulursun. Allah Azze ve Celle dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın فَتَعَلَيْنَا اُمَتِّعْكُنَّ اَوْ اُصَرِّحْكُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا. Gelin ya size istediklerinizi vereyim, dünya malını ya da sizi güzel bir şekilde boşayayım yolunuza bakın diye. Allah Resulü bile hanımlarıyla anlaşamadığı yerde Allah Azze ve Celle dedi ki onları boşayabilirsin. Evliliği bu durumda olan bütün kardeşlere benim tavsiyem önce evliliklerini ıslah için yol arasınlar ama böyle umumi şeylerle değil. Yani hocam bu konuda tavsiyeniz nedir? Sorunu başından beri gidip birilerine arz etsinler ve çözüm alsınlar onlardan. Buna rağmen sorun düzelmiyorsa birbirlerini güzellikle bıraksınlar. Umulur ki Allah Azze ve Celle onlara hayırlı bir evlilik ihsan eder, nasip eder. Allah Azze ve Celle bu kardeşimizi ıslah etsin, bacımızı da ıslah etsin. Bütün evliliklerimizi de bu saymış olduğumuz üç madde üzerine kursun. Bizleri şeytanların şerrinden muhafaza etsin. Biliyorsunuz kardeşlerim, yani şeytanın ifsad etmek için en fazla uğraşmış olduğu kurum hangisidir? Aile kurumudur. Yani hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam diyor şeytan tahtını suyun üzerine kurar. Ondan sonra etbaını çağırır. Bugün ne yaptın? Şöyle şöyle yaptım, hiçbir şey yapmamışsın der. Sen şöyle şöyle yaptım, hiçbir şey yapmamışsın der. Sen en sonuncusu der ki ben bugün uğraştım, uğraştım, uğraştım ta ki falanca kadınla kocayı birbirlerine küstürdüm. Birbirlerinden ayırdım. İşte sensin sen der şeytan. Hani asıl bugün vazifeyi yerine getirmiş olan kişi sensin. Niye? Çünkü şeytan biliyor ki kardeşler İslam ümmetinin düştüğü yerden kalkacağı, insanların Allah'a hakkıyla kulluk edecekleri yer ailedir. Senin aile ilişkilerin düzgünse senin Allah'la ilişkilerin de düzgündür. Senin Müslümanlarla ilişkilerin de düzgündür. Senin aile ilişkilerinde problemin varsa senin Allah'la problem, ilişkin de problemlidir. Müslümanlarla ilişkilerin de problemlidir. Kadınla kocanın ahlaksız olmuş olduğu bir evde Allah'ın rahmet etmesi müstesna, İslam ahlakına uygun bireyler yetişmez.
Mümkün değildir kardeşlerim. Yani çocuk anne babadan ne görmüşse çocuk büyümüş olduğu zaman aynı ahlakı çocuk da sergileyecek. Hem kendimize hem de çocuklarımıza zarar vermeyelim. Islah edemediğimiz evlilikleri güzel bir yerde, güzel bir şekilde noktalayalım. Allah azze ve celle en doğrusunu bilir.